Otur. Burak! Burak!
Emredin komutanım.
Arkadaşına yiyecek bir şeyler getir. Palaskan nerede lan senin? Siktir git.
Emredersiniz komutanım.
Nerelisin?
Bizimkiler Kozanlı, ben Ankara'da doğdum komutanım. İstanbul'da oturuyorum.
Çok küfrettin mi burası çıkınca?
Hem de nasıl?
En büyük düşmanın sıkılmak. Kendine kitap göndert. Öyleli boş şeyler olmasın, her şeye onay veririm. Ne mezunuydun sen?
Tarih komutanım. Ama ne iş olursa yaparım.
<laughs> Bir Alman, bir İtalyan, bir de Türk bir otelde kalmışlar. Hepsinin otel odasında cillop gibi böyle yavru bir Fransız hizmetçi, bir de ütü bekleyen çamaşırlar varmış. Alman odasına girince önce ütüyü yapmış, sonra kızla sevişmiş. Sonra da gururla bizde önce iş sonra aşk gelir demiş. İtalyan tam tersi. Önce kızla sevişmiş, sonra ütüyü yapmış. Bizde önce aşk, sonra iş gelir demiş. Sıra bizimkine gelmiş. Türk kızı bir güzel domaltıp ütüyü yaptırmış. Vallahi demiş bizde iş yapanı sikerler. <laughs>